Merhaba arkadaşlar. Bugün Java Development Kit'i kurmayı göstereceğiz. Ayrıca program yazabilmek için Eclipse IDE editörünü indirip kurmayı göstereceğiz. Bunun için Internet Explorer'ımızı açıyoruz ve Java Development Kit nerede? Bunu size gösterelim. Nereden indireceğiz? Öncelikle bunu size göstereceğiz arkadaşlar. Evet. Bunun için Google arama motoruna gidiyorum ve buraya kısaca Java Development Kit için JDK Download yazabilirsiniz arkadaşlar. JDK Download. Bunu yazdıktan sonra ilk çıkan karşımıza gelen Java SE Downloads Oracle Technology Network Oracle linkine tıklıyoruz. Buraya tıkladığımızda ilgili Oracle sayfası geliyor. Biz burada arkadaşlar Java platformu için JDK'yı indireceğiz. Buradaki versiyonu 8U31 versiyonu. Diğer tarafta JDK ile birlikte NetBeans editörü var. İsterseniz sizler bunu da indirip kurabilirsiniz arkadaşlar. Fakat biz Eclipse kullanacağımız için NetBeans kullanmayacağız. Bundan dolayı ben bu taraftaki JDK kısmına tıklıyorum. Tıkladıktan sonra karşımıza indirme sayfası geliyor. Bu indirme sayfasını arkadaşlar öncelikle lisans anlaşmasını kabul ediyoruz. Kabul ettikten sonra burada hangi işletim sistemini kullanıyor isek ona uygun versiyonu indirmemiz gerekiyor. Burada arkadaşlar bizler Windows işletim sistemi kullanıyoruz. Linux kullanıcıları arkadaşlar Linux için olan versiyonlardan birini indirmeli. Linux'un 32 bit ve 64 bit olmak üzere 4 tane farklı seçeneği var burada. Macintosh bilgisayar kullananlar için ve macOS işletim sistemi için 64 bit versiyonu var burada. Ayrıca Solaris işletim sistemi için çeşitli versiyonlarımız var. Biz burada arkadaşlar kendi işletim sistemimizin ne olduğunu iyi bilmemiz gerekiyor. Yani kaç bit olduğunu bilmemiz gerekiyor. Windows x86 burada 32 bit işletim sistemleri için verilen bir isim. Windows x64 ise 64 bit işletim sistemleri için verilen bir isim arkadaşlar. En son versiyonumuz burada Java SE Development Kit 8U31 versiyonu web sitesindeki daha alt versiyonları da indirip kurabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada demo kısmı var. Yalnız biz bunu indirmeyeceğiz. Bizim için şuradaki yeterli. Şimdi önce işletim sistemimizin kaç bit olduğunu öğrenelim. Bunu öğrenebilmek için arkadaşlar şunu yapmalısınız. Bilgisayarımız simgesi üzerinde, masa üstünde yer alan bilgisayar simgesi üzerinde sağ tuş özellikler deyip bunu öğrenebilirsiniz. Benim bilgisayarımda şu anda onlar ekli değil. Eğer sizlerde de ekli olmayabilir. Ekli değilse ekleyebiliyoruz. Bunun için masa üstüne sağ tuşla tıkladıktan sonra kişiselleştir kısmına tıklıyorum ve burada masaüstü simgelerini değiştirin seçeneğine tıkladıktan sonra bilgisayar simgesini masa üstüne getiriyorum. Buradan yapabilirsiniz. Başka bunu öğrenebilmek için arkadaşlar Başlat menüsünden denetim masasına gidip burada arkadaşlar sistem ve güvenlik seçenekleri içinden işletim sisteminizin versiyonunu görebilirsiniz. Bunun için sistem seçeneğine tıklıyoruz. Sistem seçeneğine tıkladığımızda benim işletim sistemim arkadaşlar Windows 7 64 bit versiyonu. Windows 7 Profesyonel diyor ve Service Pack 1 yüklü. Burada bizi ilgilendiren kısım sistem türü kısmındaki işletim sistemimizin kaç bit olduğunu öğrenmek. Burada sistem türü kısmında benimkinde 64 bit işletim sistemi yazıyor. Ben demek ki bu işletim sistemine uygun Java Development Kit'i indirmem gerekiyor. Oracle sitesine gidiyorum. Windows x64 yazan kısma geldiğimde indireceğim dosya burada arkadaşlar. Tıkladıktan sonra evet, indirme başlıyor. Burada arkadaşlar dosyayı direkt çalıştırabilirsiniz ya da bilgisayarınızı önce indirip sonra kuruluma başlayabilirsiniz. Ben önce bilgisayarıma indirmek istiyorum. Bunun için kaydet düğmesine bastım. Bilgisayarda nereye indireceğimi soruyor. Ben masa üstüne indirmek istiyorum. Bunun için masa üstüne tıklıyorum bir kez. Tıkladıktan sonra kaydet düğmesine basıyorum ve indirme işlemi başladı. İndirme için belli bir süre beklememiz gerekiyor. Evet. Arkadaşlar Java Development Kit bizim Java kodlarımızı kullanarak Java programlar yazmamız için gerekli kütüphaneleri barındırıyor. Ayrıca yazdığımız programların çalışabilmesi için Java sanal makinesini içinde barındırıyor arkadaşlar. Java Development Kit'in içinde arkadaşlar Java Compiler, Java Interpreter, geliştirici tool'ları, Java API kütüphaneleri, Java geliştiricileri tarafından Java uygulamaları geliştirmek için kullanılan dokümantasyonlar bulunur. Ayrıca JVM ve JRE içerir arkadaşlar. Evet, biz Java Development Kit'i şu şekilde de söyleyebiliriz. JRA artı JRE artı JVM artı derleyici artı diğerleri şeklinde söyleyebiliriz. Evet. JDK arkadaşlar masa üstüne indi. Hemen bunu görelim. Görmek için masa üstüne gidiyoruz. Gördüğümüz gibi arkadaşlar dosyamız buraya indi. Sağ tuşla tıklıyorum. Üzerinde özellikler diyorum. Arkadaşlar 170 MB'lık bir dosya. Bunu üzerine çift tıklayarak kuruluma başlayacağız arkadaşlar. Evet diyoruz. Evet. Next diyoruz. Bütün araçları kuruyoruz arkadaşlar. Hepsi seçili. Tümünü bilgisayarımızdan çalıştırmak için buradaki seçenekleri seçebilirsiniz. Gerçi zaten seçiliydi. Ayrıca bilgisayarımızda nereye kurulduğunu da buradan görebilirsiniz. C sürücüsünde Program Files, Java, JDK 18031 klasörü içine kuruluyor. Evet, kurulum başlattık.
Next diyoruz. Evet. Kurulumumuz başarıyla tamamlandı arkadaşlar. Kurulum burayı kapatıyoruz. Şimdi istersek biz herhangi bir editör kullanarak program kodları yazabiliriz. Yani bu not defteri bile olabilir. Java kodları yazarak Java programları oluşturabiliriz. Fakat not defteriyle yazmak bizim için zor olacaktır. Yine Oracle firması tarafından geliştirilen Eclipse yazılımı var. Eclipse IDE yazılımı arkadaşlar bize daha kolay program yazma yardımcısı diyebiliriz arkadaşlar. Bizim daha kolay program yazmamıza yardımcı olan bir editör. Bunu yine Google'dan aratacağız arkadaşlar. Yine google.com.tr'ye gidiyorum ve buraya Eclipse yazıyorum. Seçenekler içinde çıktı ve Eclipse'i indirmek için Eclipse Download seçeneği linkine tıklıyorum. Ve arkadaşlar, Eclipse'in en gelişmiş versiyonu olan Eclipse IDE for Java Enterprise Edition Developers 254 MB'lık dosyayı bilgisayarımıza indireceğiz. Yine bilgisayarımız kaç bitlikse onu indirmenizi öneriyoruz. Burada 32 bit, Windows 32 bit için var, Windows 64 bit için var. Bizim Windows işletim sistemimiz 64 bit olduğundan dolayı biz buradaki seçeneğe tıklıyoruz. Evet, karşımıza gerekli bir web sitesi geldi. Burada arkadaşlar şu anda sayfada hatalar oluştu diyor. Eğer böyle bir hatayla karşılaşırsanız burada çıkan linke tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Buradaki çıkan linke tıkladım ve şu anda indirme için arkadaşlar buradaki çıkan uyarıya da tıklamanız gerekiyor. Burada indirme seçenekleri karşımıza gelecek. Dosyayı karşıdan yükle dediğimizde karşıdan yükleme işlemi başlatılacak. Yine bilgisayarımız arkadaşlar bu dosyayı indireceğiz. 253 MB'lık bir dosya. Kaydet seçeneğiyle masa üstüne kaydedeceğim arkadaşlar. Kaydet diyorum. Eclipse açık kaynak kodlu ve özgür bir tümleşik geliştirme ortamıdır.
Ana odak noktası Java ve Java ile ilişkili teknolojiler olsa da esnek yapısı sayesinde C ve Python gibi farklı diller içinde kullanılmaktadır. 2001 yılında IBM tarafından başlatılan proje, Java'nın ana grafik sistemi olan Swing yerine bulunduğu platformda bulunan özellikleri doğrudan kullanan SWT'yi kullanarak Java dünyasında tartışmalara yol açmıştır. Hızlı arayüzü, şık görünümü ve çok kuvvetli özellikleriyle kısa zamanda Java geliştiricileri arasında en popüler geliştirme ortamı olmuştur. 2005 yılında Eclipse projesinin yönetimi Eclipse Vakfı'na bırakılmıştır. Android geliştirme ortamının önemli bir bileşeni olan Eclipse'in içinde yazılan programları denemek için öykünücü kurulabilmektedir. Eclipse ortamı sunulan eklentilerle işlevleri geliştirerek birçok alanda kullanılabilmektedir. Eclipse programı indi arkadaşlar. Şimdi masa üstünden bunu görelim. Evet, Eclipse programımız bir RAR dosyası içinde. Eclipse'i öncelikle bu RAR dosyası içinden çıkartalım. Aç diyelim. Aç dedikten sonra arkadaşlar Eclipse klasörü yer alıyor RAR dosyası içinde. Bu Eclipse klasörünü arkadaşlar tutup dışarıya bu şekilde sürükleyebilirsiniz. Evet, RAR paketinden şu anda çıkıyor. Arkadaşlar programımız masa üstünde açıldı. Programımızı direkt olarak herhangi bir kurulum yapmadan çalıştırabiliyoruz. Fakat burada küçük bir durum var. Bundan da size bahsedelim. Eclipse programımızı ilk defa çalıştırdığımızda bize bilgisayarımızdaki projelerimizi kaydedip çalıştıracağımız yeri soracaktır. Bu kısmı da size gösterelim. Evet. Şimdi arkadaşlar burada projelerimizin C'de, Users'ın içinde, kullanıcı hesaplarından Mustafa'nın içinde Workspace isimli bir klasörde depolanacağını gösteriyor. Biz arkadaşlar bu uzun bir yol olduğu için daha sonradan projelerimize kısa yoldan hızlı bir şekilde erişmek istiyorsak bunu arkadaşlar bu aradaki kısımları siliyoruz. Yani sadece bilgisayarımızın C sürücüsünde Workspace klasör içinde çalışmalarımızın depolanmasını istiyoruz. Eğer bilgisayarınızda D sürücünüz varsa, C sürücünüz biliyorsunuz ki işletim sisteminizin sürekli çalıştığı yer. İşletim sisteminiz çöktüğünde Bu C sürücüsü formatlandığında ve tekrar işletim sistemi kurulduğunda eğer bu klasörümüzün yeri alınmamışsa buradan silinecektir. Bunun için eğer bilgisayarınızda D sürücüsü varsa arkadaşlar burayı D yapmanızı tavsiye ederim. Benim bilgisayarımda arkadaşlar D sürücüsü yer almamakta. Sadece C sürücüsü yer almakta. C sürücüsüne bakıyorum. Şu anda herhangi bir klasör yok. Şimdi arkadaşlar buradaki kısmı sola doğru çekiyorum. Buradaki iki pencereyi yan yana gösterebilmek istiyorum size. Biraz daha kenara alıyorum. OK dediğimde arkadaşlar buraya tekrar C yapıyorum. Ve default klasör olarak eğer seçerseniz her seferinde bize bunu sormayacaktır. Ben şimdi OK diyorum. OK dediğimde Workspace isimli bir klasörümüzün oluştuğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Bakın burayı açıyorum. İçinde metadata isimli bir klasörümüz yer almakta arkadaşlar. Eclipse programı şu anda çalışıyor. Ekranımız açılacak. Açılmasını bekliyoruz. Tamamen açıldığında birkaç açıklama yapacağız size. Eclipse programımız açıldı arkadaşlar. Öncelikle burada Eclipse programımız açıldığında Welcome isimli bir penceremiz bizi karşılıyor. Bu pencereyi buradan çarpısından kapatabilirsiniz. Ben çarpıdan kapattığımda Project Explorer penceresi ve ana programlarımızı yazdığımız ana konsol kısmı karşımıza gelmekte. Şimdi size bir proje oluşturup bunun içine de bir tane program dosyası oluşturmayı gösterelim. Şimdi arkadaşlar biz ilk defa proje oluşturduğumuzda bir Java projesi oluşturmak istediğimizde bunun için File, New, Project seçeneğine gidiyoruz ve buradan arkadaşlar Java projesi yapacaksak Java seçeneğini seçiyoruz. Eğer Java Script oluşturmak istiyorsak JavaScript'i, Java Enterprise projeleri oluşturmak istiyorsak Java EE seçeneğinden arkadaşlar gerekli uygulamalarımızı seçebiliyoruz. Biz şimdilik Java projesiyle devam edeceğiz. Buradan Java Project klasörünü seçiyorum. Next diyorum. Ve buraya şöyle diyebiliriz. Programlarım isimli bir proje klasörü oluşturabiliriz. Önce bunu oluşturalım arkadaşlar. Ve Java SE 1.8 kullanılacağını söylüyor. Burada Finish dediğimde Workspace klasörünün içinde programlarım isimli klasörümüz, proje klasörümüz oluşturulacaktır. Finish'e basıyorum. Finish dediğimde bu klasörüm burada oluşturulacak arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi klasörümüz burada oluşturuldu. Buradaki seçeneğimize de yes diyelim. Yes dediğimizde evet, oluşan klasörümüzü burada gösterelim arkadaşlar. Buradaki penceremiz kapandı. Programlarım isimli proje klasörüm oluştu arkadaşlar. Şimdi bundan sonra yapacağımız işlem şudur. Programlarımızı, yapacağımız Java programlarımızı arkadaşlar bunun içinde oluşturacağız. Bunun için üzerine sağ tuşla tıklıyoruz.
New Class seçeneğiyle yeni programlar oluşturabiliriz. Şimdi arkadaşlar şunu gösterelim. Programların klasörünün içinde neler var? Bir bin dosyası, bin klasörü, bir src klasörü yer almakta. Şimdi programların üzerine bir program dosyası oluşturalım. Sağ tuş, New, Class diyorum. Ve mesela diyelim ki ilk program diyelim. Bu program dosyamızı oluşturalım. Yani ilk programımızı oluşturuyoruz. Finish dediğimde ilk program isimli Java dosyamız burada oluşturuldu arkadaşlar. Böyle ilk açtığımızda altında da ilk program class dosyasının olduğunu görebilirsiniz. Şimdi bu durumu yine alt klasörlerimizde görelim. SRC klasörüne tıkladığımızda ilk program Java dosyasının burada olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Tekrar geri çıkıyorum. Bin klasörünün içine gidiyorum. Burada ilk program class dosyasının olduğunu görebilirsiniz. Programlarınıza buradan erişebilirsiniz arkadaşlar. Buradaki SRC klasörü içinde Java kodlarıyla yazmış olduğumuz program dosyamızdır. Diğer tarafta ise programımızı çalıştırdığımızda çalışacak makine kodlarına yakın olan derlenmiş kodlar burada yer alacaktır. Evet. Eclipse kurulumu da bu şekilde arkadaşlar. Eclipse ile ve JDK kurulumunu size gösterdik. Bundan sonra programlarımızı rahat bir şekilde burada yapacağız, yazacağız ve çalıştıracağız.